Evet, Türkiye At Yarışları Televizyonu TAY TV'den ve Son Düzlük programından hepinize mutlu bir hafta sonu diliyoruz. Ve her cumartesi olduğu gibi sevgili program partnerlerim Eray Balcı ve Ümit Sadi ile birlikte bugün yine dolu dolu bir son düzlük olacak. Bugün farklı bir stüdyodayız. Farkı neden kaynaklanıyor? Çünkü bugün çok özel iki tane konuğumuz var. İlki hakikaten medar iftiharımız, bizim ismimizi dünyada defalarca en iyi şekilde duyuran ve aynı zamanda yarışçılık camiasına da son derece yakın olan bir isim. Dünya şampiyonu boksörümüz sevgili Sinan Şamil Sam. Öncelikle hoş geldin demek istiyorum sevgili Sinan sana.
Hoş bulduk, teşekkürler kardeşim.
Dünkü o maçtan sonra bizleri kırmadın, buraya geldin ve bundan sonra neler var, neler yapacaksın?
Ya şimdi dünkü maç bizim programımızın dışında olan bir maçtı.
Evet.
Pazartesi günü 3 saatlik bir diş ameliyatından çıktım.
Evet.
Son anda işte Türkiye'de maç var şöyle böyle falan deyince biz mecbur kaldık, buraya geldik. Yani dünkü maç bir anlamda bir gösteri maçıydı.
Hı hı.
Tamam, rakip fena bir arkadaş değildi ama yani benim klasmanımda bir insan da değildi. Ama dünya şampiyonu maçı da olsa maçtan sonra atçılık derlerse hemen gelirim. <laughs> Hiç düşünmem, hemen koşarak gelirim.
Boks ve atçılık senin için bir arada devam eden iki spor mesleği.
Ya boks benim mesleğim. Ben bu işten para kazanıyorum. Ben bu işten hayatımı geçindiriyorum. Artı benim iki tane kız çocuğum var.
Evet.
Ben bu işten onları geçindiriyorum.
Allah bağışlasın. Evet.
Ve hayatımı kazanmaya çalışıyorum. Ama atçılık benim için dünyanın en güzel işi.
Evet. Hep ekranlar karşısında ben boks maçı izlerdim ama canlı boks maçı izlemenin de bambaşka bir duygu olduğunu orada yaşadık. Siz VTR'yi izlerken değerli izleyenler, sevgili Sinan burada bize bir sufle verdi. Hayatımda dedi ilk kez dedi kendi maçımı dedi ekrandan izliyorum dedi. Tabii ben de oradan hemen kaptım ve soruyu soruyorum. Neden?
Neden? Şimdi biz çok basit bir örnek vermek istiyorum. Erhan Yavuz'la iyi bir dostuz, kardeşiz.
Evet.
Yan yana geldiğimiz zaman, oturduğumuz zaman o atçılıkla ilgili konuşmak istemez, ben boksla ilgili konuşmak istemem. Yani düşünün bir itfaiye eri akşama kadar yangın söndürüyor. Akşamleyin gidip o kaskla, o ceketle televizyonun karşısında dinlenme ihtimali hiç yoktur.
Evet.
Onları çıkarmak zorunda dinlemek için. Şimdi benimki de aynı. Ya akşama kadar boks, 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 boks. Bir de oturup boks maçı seyretsem ya ben boğulurum gibi geliyor bana.
Evet. Dolayısıyla belki seyretmiyorsun.
Seyretmiyorum.
Belki biz de burada bir ilki gerçekleştirdik birlikte. İlk defa kendi maçı.
Yani. Tabii ben boks maçı seyretmem. Kendi maçımı hiç seyretmem.
Dün geceki bir federasyona destek gecesiydi. Yani bir gösteri maçı gibi bir şeydi.
Ki bir kemer maçı, bir ünvan maçına gitsen, o atmosferi bir yaşasan inan artık boksun peşini bırakamazsın.
Hiç tavsiye etmem gelmeyin.
Ben ilk gittiğimde yani şok olmuştum. Öyle bir heyecan ben hayatımdaki adrenalin dolu bir sporla uğraşıyorum. Öyle bir heyecan hiç yaşamadım. Tavsiye ederim hakikaten, herkese tavsiye ederim.
Evet.
Hele ki ülkemizde olduğu zaman böyle önemli değerler geldiği zaman bu kadar yaklaşmışken kaçırmayın. Muhakkak o zevki, keyfi yaşayın.
Evet, sevgili Sinan da yayın öncesinde onu söyledi zaten. Dedim ortamı çok ben. Tamam şimdi olmuş artık sıra dedi maç yapmaya geldi dedi. Boks maçı <laughs> yapmaya geldi dedi. Artık bu yaştan sonra bilmiyoruz. Pek öyle benim dayak yemeye niyetim yok açıkçası. Biz senin gibi şampiyon da olamayacağımıza göre.
Ya tabii ki şimdi boks maçını insanlar yani hep dayak atmak, dayak yemek sizin için de ben genel anlamda açıklamak için söylüyorum.
Dolayısıyla şaka tabii. Bu işin esprisi.
Dayak atmak, dayak yemek değil. Şimdi benim dünyada en çok saygı duyduğum mesleklerden birisi jokeyliktir. İkincisi Formula 1 yarışlarıdır.
Evet.
Çünkü adrenalin, stresin, ölüm korkusunun, kazanma isteğinin en çok olduğu meslekler bunlardır.
Evet.
Şimdi 600 kiloluk bir hayvanı tutmaya çalışmak, işte bariyer dibine mi girsem, dışarı mı çıksam, ondan şöyle yapsam, böyle yapsam gibisinden. Artı Formula 1'de aynısıdır. İşte viraja girerken bilmem kaç ton baskı yapıyor direksiyon insanın koluna var. En sevdiğim mesleklerden Formula 1 ve jokeyliktir. Şimdi boks en sevdiğim meslek değil kesinlikle, onu söyleyeyim. Çünkü yapmak zorunda olduğum meslekte.
Evet.
Ya zor bir meslek. Tabii ki çok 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 zor bir meslek ama kazanma zevkinin yaşanabileceği en güzel mesleklerden birisi. İşte düşünün, burnunuz kanıyor, kaşınız açılmış, darmadağın vaziyettesiniz. Birileri size sarılıp tebrik ederim diyor.
Evet.
Siz kazanmak mı, kaybetmek mi arasında gidip gelirken acaba lan bu kadar dayak yedim, kaşım gözüm dağılmış, burnum kanıyor düşüncesiyle yaşarken biri gelip size sarılıyor, tebrik ederim diyor. En güzel meslek. Ya ben bir boksörüm. Ringe çıktığım an rakibimin göz ilk adımda <laughs> hemen anlarım. Bu nedir, ne değildir. İşte nasıl bir tarzı var. Göz göze geldiğimi anlarım ben bunu. Şimdi jokeyler de tabii ki bu birçok insan bilmez. Atlar insan kadar zeki hayvanlardır.
Kesinlikle.
Çok farklı bir dünyadır orası. Bir jokey atın üzerine bindiği an, üzerine çıktığı an o atla ilgili size bir ansiklopedi bile çıkarabilir. İşte şudur karakteri, budur böyledir, şudur budur falan gibisinden bir sürü şey söyleyebilir. Dışarıdan bakan insan göremez. Erhan Yavuz atın üzerine bindiği zaman o atın karakterini, koşu stilini zaten çözer.
Evet. Boks hayatını bir tarafa bırakalım. Bugün peki boks konuşmayalım, at yarışı konuşalım. Sinan Şamil Sam ekürüsünün bundan sonraki hedefleri ne?
Şimdi ben önce ilk sorduğun soruyu, yani niye Erhan Yavuz, Sinan Şamil Sam beraber çalışmıyor? Ona cevap vereyim, sonra ona döneyim.
Tamam, pekala.
<laughs> Şimdi atçılık Türkiye'de maalesef ve maalesef bir umut dünyası.
Evet.
At sahibi açısından ben kendi adıma konuşuyorum bunu. Umut dünyası. Yani özellikle İngiliz atlarda, Araplar için söylüyorum. Araplar biraz daha farklı tabii ki. At alıyorsunuz, %80 şansa bağlı bu. Yani koşar mı, koşmaz mı, acaba yapar mı, yapmaz mı? O yüzden bizim umut dünyasında bahanemiz çoktur. Biz padoğa çıkarız. Ya bu at 6 aydır koşmamıştır. 4 tane ameliyat geçirmiştir. Bizim atın antrenörü sanki kazanacakmış gibi jokeye işte taktik verir. Yarış biter. Mutlaka bir bahane buluruz. Ya şu şöyledir, böyledir. O yüzden biz Erhan Yavuz'la çalışmıyoruz. Yani şimdi Erhan Yavuz benim atıma bindiği zaman yarış bittiğinde en geri bile gelse mutlaka bir bahanesi vardır Erhan Yavuz'un. Ben bunu bulurum. Ben de bulurum, benim kadrom da bulur.
Evet. Evet.
Ya işte geç yürüdü, erken yürüdü ya da ne bileyim arada sıkıştı, şöyle yaptı, böyle yaptı. Veya yarış içerisinde başka bir jokeyle onları birleştirir, işte faul yaptı bize gibisinden bir bahane mutlaka buluruz. Biz dostuz, biz arkadaşız, biz kardeşiz. Biz o bahaneyi yaratmak için Erhan Yavuz benim adıma bilmiyor.
Evet, dostluk hakikaten pek çok şeyin önünde geliyor ki bu
Birincisi o.
Yani.
dostluğu zedelememek adına bence
Hele ki Sinan abim dediği gibi.
Biz arkadaşız ve kardeşiz. Benim atlarıma binsin binmesin biz ölümüne kardeşiz. Padoğa yani yüzler kere, yüzlerce padoğa çıktım. Benim bir lafım vardır. Her zaman bütün jokey arkadaşlar, binen atlarıma binenler, bir tek Erhan Yavuz'a demiyorum bunu. Çünkü o benim kalbimi bildiği için söylemiyorum bunu. Bütün jokeylere derim ki, kardeş, foto finish geçtiğinde sen ve atım sağ salim olun, başka bir şey istemiyorum.
yeter.
Ha ikinci, üçüncü, beşinci, dördüncü bu.
En doğru.
Ya tabii ki maddiyat çok önemli. Tabii ki ata masraf yapıyorsunuz. Para verip alıyorsunuz. Tabii ki kazanmak çok önemli. Jokey için de kazanmak çok önemli. Benim için de. Ama benim tek bir lafım vardır kardeş. Foto finish geçtiğinde sen ve atım sağ salim gelin, başka bir şey istemiyorum.